Dün gündeme düşen o konu eski Beşiktaş Spor Kulübü yöneticilerinden avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun İstanbul Yeşilköy'deki bir restoranda öldürülmesiyle ilgili detaylar da ortaya çıkmaya başladı. Şimdi muhabir arkadaşım Mehmet Karataş'ın olayla ilgili dünden bu yana haber nöbeti de devam ediyor. Mehmet günaydın, hoş geldin yayına. Bazı iddialar var restorana gelen kişilerle ilgili, işte konut satışı ile ilgili arabuluculuk yaparken alacak verecek davasında bir orta yolu bulmaya çalışırken aslında olanlar oldu diye. Nedir senin elindeki bilgiler? Seni dinleyelim.
Teşekkür ederim Can Semacı. Evet, ifade ettiğiniz gibi aslında dün biliyorsunuz ki soruşturma kapsamında, yani Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun öldürülmesine ilişkin olarak güvenlik kameraları incelenmiş ve kişiler tespit edilmişti ve bunun üzerine de yakalanması için polis ekipleri çalışma başlatmış ve öğle saatlerinde de iki kişi gözaltına alınmıştı ve onlardan biri Uğurcan Bilge ve bir diğeri ise Gökhan Karakan'dı ve bunların gözaltına alınmasının ardından tabii ki ifadelerinin alınmasıyla birlikte aslında cinayetin perde arkası da aralanmış oldu ve saldırıdan sonra gözaltına alınan Uğurcan Bilge ve Gökhan Karakan'ın ifadeleri doğrultusunda aslında güvenlik kameraları kayıtlarında Drej Ali lakaplı Ali Yasak, Kadir Yasak, Seccad Yeşil ve Serkan Dakman'ın da yine cinayet sırasında restoranda oldukları güvenlik kameralarında da tespit edildi ve hatta Mahmutyazıcıoğlu'nun öldüren silahın da Kadir Yasak'ın silahı olduğu belirlendi. Yani Kadir Yasak'ın silahından çıkan kurşunlarla Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun öldürüldüğü artık tespit edilmiş oldu ve dediğimiz gibi alacak verecek meselesinde Mahmutyazıcıoğlu arabuluculuk yaptığı da belirlendi ve bu meseleden kaynaklı bir saldırı olduğu da ortaya çıktı ve polis cinayetinde sonuçlanan alacak verecek meselesinin taraflarından inşaatçı Suphi Malgaz'ın da ifadesine başvurdu ve Malgaz aslında Gökhan Karakan'la inşaat alacak verecek meselesiyle bir sorun yaşadığını belirtti ve bu olaydan, yani öldürülmesinden bir gün önce avukatı olan Şafak Mahmutyazıcıoğlu'yla bir yere davet edildikleri ve bir restoranda oturdukları ve sorunda da bu sorunun çözülmesine ilişkin olarak Şafak Mahmutyazıcıoğlu'na devreye girmesiyle uzlaştıkları belirleniyor. Ama burada önemli bir detay var. Özellikle de Suphi Malgaz'a Gökhan Karakan'ın istediği parayı bir kağıt imzalamadan vermemesi konusunda Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun bir uyarısı oldu ve bu konuda özellikle de imzalı bir kağıt aldıktan sonra bu istenen parayı teslim et dediği belirleniyor ve ardından da o restorandan ayrıldıkları ama bir gün sonra ise bu ölüm haberini aldığı, cinayetin işlendiği haberini aldığını duyurdu. Dediğimiz gibi cinayette adı karışan Ali Yasak, Kadir Yasak, Seccad Yeşil ve Serkan Dakman'ın yakalanması içinse polis ekiplerinin çalışması devam ediyor. Dediğimiz gibi konuya ilişkin olarak şu an itibariyle artık cinayetin kimin işlediği de belirlenmiş oldu ve 4 kişinin yakalanması için çalışmalar devam ederken 2 kişinin de şu an itibariyle yine gözaltında olduğunu belirtip sözü tekrar size bırakalım.